Artı Q, eksi 2Q ve artı 3Q yüklü noktasal parçacıklarla şekil 1'deki sistem oluşturulmuştur. Şekil 1'deki sistemi şekil 2'deki sisteme dönüştürmek için yapılması gereken iş en az kaç K Q kare bölü D olur? Şimdi bunun için potansiyel enerjilerinin farkını bulmamız gerekir. Şekil 1'de bakın 2Q ile 3Q arasındaki potansiyel enerji E1, Q ile eksi Q arasındaki potansiyel enerji E2, artı Q ile artı 3Q arasındaki potansiyel enerjiye E3 diyelim. Yani sistemin potansiyel enerjisi bize, sistemin potansiyel enerjisindeki değişim bize yapılması gereken işi verecektir. Bakın burada E1 değişmiş mi? Değişmemiş. E2 değişmiş mi? Değişmemiş. Bakın E3 değişmiştir. Yani değişen, mesafesi değişen yalnızca E3'tür. O zaman sadece E3'ü almamız yeterlidir. E1 eşittir K çarpı 3Q kare bölü 2D. Bakın aradaki mesafe şekil 1'de 2D'dir. Artı Q ile artı 3Q'nun. Şekil 2'de ise K çarpı 3Q kare bölü D olur. O zaman delta E yani E2 eksi E1 bize sonucu verecektir. Evet, burayı 2 ile çarparsak 6 yine 3 kalır. K çarpı 3Q kare bölü 2D olur. Bu durumda bakın 3 bölü 2 K Q kare bölü D yapar. Doğru cevap 3 bölü 2 yani C seçeneği olur. İsterseniz sistemlerin potansiyel, yani sistemin potansiyel enerjisini bularak da aynı sonuca ulaşabilirsiniz. Fakat işlem kolaylığı olması açısından mesafelerin aynı kaldığı, yani enerjilerin değişmediği ikili, yani iki yük arasındaki enerjileri yazmamıza gerek yoktur. Doğru cevap C seçeneği olur.